Yemeklerim de kalmadı. Gideyim şu komşudan biraz yemek alayım. Dileneyim, belki yemek verebilir. İnşallah verebilir. Ey komşu zengin. Tik tak tik tak tik tak.
Oğlum. Kimsin lan?
Ben fakir de çok acıktım. Biraz yemeğiniz var mı?
Oğlum siktir git lan amına koyduğumun dilencisi.
Ya acım lütfen.
Başka biri mi yok?
Özür dilerim.
Ne oluyor lan?
Bu köyde en zengin sen misin?
O lan Spiderman!
Aa, Spiderman abi. Kurtar beni.
Oo.
Oğlum şakaydı. Dur dur.
Lan, lan sen dur.
Al.
Yemek at bana.
Al.
Heh.
Al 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 abi al.
Teşekkürler Spider abi.
Abi lütfen yapma.
Abi
Bir daha. Şu yavşaktan bir intikam alayım amına koyayım ya. Elmaslarım gitti onun yüzünden. Oğlum patlamıyor bu amına koyayım.
gideyim şu fakire olayı anlatayım ya. Gitti evi patladı yazık.
Kim patlattı benim evimi? Çabuk söyler misin bana, sana rica etsem?
Şerefsiz bak. Şerefsiz zengin patlattı senin evini.
Vay piç. Ondan intikam almamız lazım.
Şimdi gizlice dövüşeceğiz.
Ağzına sıçacak.
Gel.
Tamam.
Arkadaşları koruyor demek ki. Koruması da var şerefsizin. Koş. Kaç. Kaç. Fakir. Lan TNT abi. Hadi bakalım.
İntikam böyle alınır.
Tamam. İşimden geldim. Lan! Oğlum evim nerede? Oğlum yeni biri taşınmış, bir ona sorayım. Fakir kaldık amına koyayım artık. Kimse var mı?
Selamlar. Buyurun, hoş geldiniz.
Aa, bu ev sizin mi?
Evet, yeni taşındım. Ve bu arsayı satın aldım.
Ama sen fakir değil miydin?
Fakir de kim? Ben artık zengin, asıl fakir sensin. Fakirsin. Aa!
Oğlum ne oluyor?
Kim geldi?
Ne yaptın? Başım ya, fakir oldum artık zaten. Yürüyemiyor. O. Ben burayı alırım aga. Burası efsane.
2,000 years later.
Tamam, elmaslarımı aldım, şimdi sikeceğim onu. Oğlum bu ne amına? Yarrak çizmişler. Evet evet. Geleyim. Ben kendime bir elmas setimi çekeyim ya.
Tak tik tak. Bakar mısın?
Kapı mı çaldı benim? Kim o?
Şey, merhaba, gelsene sana bir şey
Ah, sen kimsin lan yarram? Seni bir yerden hatırlıyorum.
sana bir özür hediyesi getireceğim. Gel. Alta bak.
Ya ben size...
Alta bak, alta. Aşağı bak. Git lan.
Lan oğlum! Ha! Aa!
Oğlum enayisine evini çalayım bari. Oğlum sen kimsin lan?
Hop sen kimsin?
Kimsin oğlum sen? Siktir git lan.
Aslan kim? Oh!
Lan? Nasıl?
Ben ölümsüzüm. Oh!
Oğlum ben
Sen ne yapıyorsun lan sen? Şimdi kötülüğe devam edecek misin?
bir daha kötülük yapmayacağım. Söz veriyorum.
Vallahi de.
Vallahi bak. Şakasız.